Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birleşik yapılı isim kullanılmamıştır? Arkadaşlar seçeneklere geçmeden önce kısa bir bilgi verelim. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur. Yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur arkadaşlar. Şimdi belirtili ve belirtisiz isim tamlamaları iki ismin kalıplaşmasıyla oluşur. Yani bu sözcükler genellikle isim olur. Bunu da unutmayalım. Seçeneklerimize bakalım. Öğrencilere yarı yıl tatilinde verilen ödevler onların tatil algılarını ortadan kaldırmamalıdır. Şimdi yarı yıl sözcüğü birleşik bir sözcük gördüğünüz gibi. Tatil sözcüğü bir isim. Şimdi bu isme bir soru soruyorum. Ne tatilinde? Yarı yıl tatilinde cevabını alıyorum. Yani bu iki sözcük belirtisiz isim tamlaması. Dolayısıyla yarı yıl burada isim. Bu isim aynı zamanda birleşik yapılı, yani A seçeneğinde birleşik yapılı isim var. Bunu geçtik. Yaz aylarında oldukça yoğun olan havalimanlarında farklı insanlarla tanışma imkanı buluruz. Arkadaşlar havalimanı birleşik bir sözcük. Bu aynı zamanda bir isim. Bunu da şuradan anlayabiliriz. Dikkat ederseniz bu ifadenin sonunda ismin bulunma hali yani D hali var. Dolayısıyla bu bir isimdir. Aynı zamanda birleşik bir sözcüktür, yani birleşik isimdir. Ülkemizdeki eğitim sisteminin altyapısı oldukça sağlam temeller üzerine kuruludur. Altyapı sözcüğü birleşik bir sözcük. Bu da bir isimdir. Bunu da şuradan anlayabiliriz. Buna bir soru soruyorum. Neyin altyapısı? Eğitim sisteminin. Bu iki grup kendi içerisinde belirtili isim tamlaması oldu. Çünkü neyin kimin soruları belirtili isim tamlamasını verirdi. Dolayısıyla altyapı sözcüğü isim tamlamasının ikinci ifadesi, yani burası bir isim. Altyapı birleşik bir sözcük, yani birleşik bir isim. Bunu da geçtik. Şehirlerimizde sıklıkla rastladığımız gelişigüzel yapılar şehirlerimizin mimari yapısını zedeliyor. Arkadaşlar şimdi gelişigüzel birleşik bir sözcük, ancak bu bir isim değil, bu bir sıfat. İsimlere sorulacak nasıl sorusu bizlere niteleme sıfatlarını verir. Dikkat ederseniz yapılar sözcüğü burada bir isim. Şimdi buna bir soru soruyorum. Nasıl yapılar? Gelişigüzel cevabını alıyorum. Arkadaşlar burası bir niteleme sıfatı. Birleşik olmasına rağmen, birleşik yapılı olmasına rağmen bu bir isim değil, bu bir birleşik sıfat. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği olur.
Diğer seçeneğe bakalım. Günümüzdeki yüksek öğretim kurumlarında teknolojiden etkin şekilde yararlanılmaktadır. Şimdi yüksek öğretim birleşik bir sözcük, aynı zamanda bir isim. Bunu da şöyle anlayabiliriz. Kurum sözcüğü bir isim. Hemen buna bir soru soruyorum. Ne kurumlarında yüksek öğretim cevabını alıyorum. Bu iki ifade belirtisiz isim tamlaması. Dolayısıyla yüksek öğretim ifadesi burada isim. Birleşik yapılı olduğu için de birleşik isim. Yani bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.